Bir varmış, bir yokmuş. Mavi suların binbir güzellik sunduğu engin ve masmavi bir okyanus varmış. Bu okyanusun derinliklerinde adeta gökkuşağının tüm renklerini içinde barındıran Mercan adında küçük, neşeli bir balık yaşarmış. Mercan, renk renk mercanların, dans eden deniz anemonlarının ve zarif deniz yıldızlarının bulunduğu cıvıl cıvıl bir resifte mutlulukla yüzermiş. Her gün okyanusun en güzel melodilerini dinleyip dostlarıyla birlikte eğlenceli vakit geçirirmiş. Günlerden bir gün Mercan etrafında tuhaf bir hareketlilik fark etmiş. Daha önce hiç görmediği koyu ve bulanık bir sıvı yavaşça resifin kapısına doğru süzülüyormuş. Korku ve şaşkınlık içinde hemen en yakın arkadaşı Bilge Ahtapot amcaya koşmuş. Ahtapot amca derin gözlerini kısarak söylemiş. Bu insanların denizlere attığı pislik. Eğer buna bir an önce dur demezsek güzel evimiz tehlikeye girecek. Mercan ve diğer deniz dostları hemen bir araya gelmişler. Cesur deniz kaplumbağası, zarif deniz atı, neşeli balık kardeşler ve hatta eski deniz kıyısı hikayeleriyle ünlü İnci Midye bu felaketi durdurmak için plan yapmışlar. Ancak büyük bir problem varmış. İnsanlar denizlerin dilini anlamıyor, onların sesini duymuyorlarmış. Tam bu sırada okyanusun gökyüzüyle buluştuğu yerde bilge deniz kuşu Nazlı süzülüyormuş. Mercan ona doğru yüzerek seslenmiş. Nazlı, senin yükseklerdeki gözlerin ve güzel şarkıların sayesinde belki de insanlar bizim sesimizi duyabilir. Yardımcı olur musun? Nazlı kanat çırparak yanıtlamış. Elbette. Ben gökyüzünün sesiyim. Mesajını uzaklara, insanlara taşıyacağım. Nazlı uçsuz bucaksız gökyüzünde süzülürken öyle coşkulu ötüşleriyle insanların kalplerine dokunmuş, sanki denizlerin hikayesi her kulağa fısıldanıyormuş. Kıyıda yaşayan insanlar Nazlı'nın anlattığı bu gizemli öyküyü merak etmişler. O sırada küçük bir kız çocuğu sahilde yürüyüşe çıkmış ve denizin kucağına düşen karanlık ve yapışkan pisliği fark etmiş. Merak ve üzüntüyle çabucak yanındaki arkadaşlarını toplamış. Hep birlikte sahilde temizlik yapmaya başlamışlar. Her atılan adımda denizin derinliklerinden yankılanan bir umut sesi duyuluyormuş. Günler geçmiş, haftalar birbirini kovalamış. İnsanlar denizleri korumanın ne kadar değerli olduğunu anlamışlar. Çevrelerinde yalnızca kendilerine değil, doğaya ve tüm canlılara da sahip çıktıkları görülmüş. Mercan ve arkadaşları artık eskisinden daha mutluymuş. Çünkü denizaltı krallıkları yeniden temiz, parlak ve yaşam dolu hale gelmiş. Okyanus artık sadece suyun değil, aynı zamanda sevginin, dostluğun ve paylaşımın da yansıması olmuş.
Her canlı birbirine kenetlenmiş. Deniz kuşlarının şarkıları, insan çocuklarının neşesi ve denizaltı sakinlerinin coşkusu evrensel bir uyum içinde akıp gidiyormuş. Ve o günden sonra denizler ve doğa arasında kurulan bu eşsiz bağ nesiller boyu unutulmayacak bir masala dönüşmüş. İşte masalımız burada sona eriyor. Fakat unutmamalıyız ki her yeni gün doğaya, denizlere ve gezegenimize olan sorumluluğumuzu hatırlatır bize. Biz de küçük mercan ve dostları gibi yaşadığımız dünyayı korumak için el ele verelim. Çünkü doğayı korumak aslında kendimizi korumak demektir.